Nereye bakacağım gerçekten bilmem. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, başlayacağım yeni bir maceraya size dahil etmek istedim. O yüzden şimdi size aslında hangi ürünleri kullanacağımı, bu on beş gün içerisinde nasıl etkileri olduğunu göstereceğim bir video çekeyim dedim. Ama başlamadan önce lütfen e, bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Biraz cilt tipimden bahsedeyim, hani sizin de kendinize ortak yön bulabileceğiniz bir şey mi diye. E, ben küçükken, yani küçükken dediğim bu ergenlik zamanları hiç sivilcem olmazdı. Yani böyle ayda yılda bir olurdu. Böyle bir tane olurdu ve giderdi. Ama üniversiteye geçtikten sonra aşırı gerçekten özellikle ilk sınıfta çok zor e, sivilce dönemleri geçirdim. Ve onlar da tabii suratımda iz bıraktı ve aşırı yağlı ve hassas bir cildim var. Bu ikisi normalde beraber olabiliyor mu bilmiyorum ama neyse, şu anda suratımda e, makyaj yok. Göstereyim size. Bak, görüyorsunuz burada zaten yeni bir sivilcenin izi var. Buralar iz. Her yerim iz. <laughs> Maşallah her yerim iz. Alnım biraz daha normal sayılır. Burnumun üstünde ve şuralarımda küçük küçük benler oluyor. Güneş koruyucu düzenli kullanmadığım için. Ee, peki ben nasıl bir e, düzenli olarak cilt bakımı yapmaya karar verdim? Ki bu aslında cilt bakımı sayılmaz bence. Sadece ufak bir adım diyebiliriz. Şöyle ki arkadaşıma gitmiştim birkaç günlüğüne kalmaya ve onun kullandığı ürünler vardı ve bizim cilt tipimiz de aşırı benzer olduğu için ben de orada kaldığım beş gün boyunca onları kullandım ve gerçekten çok böyle cildim parladığını gördüm ve gittim hemen kendime de aldım. Onları hemen size göstereyim. Yani doğru bir hareket değil biliyorum ama yağlı cilt, cildim olduğu için ben nemlendirici kullanmazdım. Ürünlerden biri bu. Ay niye böyle gözüküyor bu? İnşallah neyse. Ürünlerden biri bu. Bu nemlendirici olan. Ee, diğeri de bu. Tonik, sıkılaştırıcı tonik. on beş gün boyunca bunları kullanacağım. Bir de bunların üzerine şey, bunlardan önce ilk suratınızı işte yıkayıp temizlemeniz, sonra tonik, sonra nemlendirici yapmanız gerekiyor. Ki aslında makyaj yapmadan önce de her ne kadar çok fazla yapmasam da nemlendirici kullanmak gerekiyor. O yüzden bu nemlendiriciyi gerçekten ömür boyu kullanacağım gibi duruyor. Bakalım. Bugün daha başlamadım. Yani cildimin ilk halinin fotoğrafını da çekerim ben zaten bugünün. Yarın sabahtan itibaren başlayacağım. Birkaç gün boyunca zaten videoda çekerim. Sonunda da görürsünüz <laughs> ne olduğunu. Normalde aşırı ım, cildim için hiçbir şeyler yapmıyordum. Yani yapmak gerekiyor gerçekten. Yapmamız <laughs> gerekiyor. Benim, benim gibi olmayın. Cildinize bakın arkadaşlar. Zaten yani sürekli bir ım, güneş koruyucu kullanmak gerekiyor. Özellikle Bu cildiniz leke yapmaya müsait bir ciltse ki aşırı büyük bir hata benimki. Yazın tabii ki de kullanıyorum ama kışın da kullanmak gerekiyor. O yüzden aslında baktığınızda güneş kremi. Ah, size güneş kremi de göstereyim. Normalde yazları kullandığım. Bir saniye. Güneş kremi de bunu kullanıyorum. Bunu bana dermatoloğum önermişti. O yüzden yani iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden bence yine bir dermatoloğa danışır mısınız bilmiyorum ama yani iyi. Ben çok şey yapıyorum. Ah, bu da mesela for oily. Hani bu da yağlı ciltler için. O yüzden böyle şeylere dikkat etmek gerekiyor birazcık galiba. Bu benim dediğim şey de nemlendirici de su bazlı. Yani yağlı ciltler için özel. Böyle şeyler alırken dikkat etmek gerekiyor. Kendimi gerçekten böyle şeyleri bilmediğim için kötü hissediyorum ama artık dikkat edeceğim. Bu tonik de yağlı ciltler için. <laughs> Teşekkürler Dilay. Canım kankam, beni bu şeye alıştırdığın için ve bakalım cildimde ne gibi değişiklikler olacak. Of, günaydın. İnsan bir kendine çeki düzen verir değil mi? Yok ama full biz doğallıktan yanayız. Neyse. Önce cildimi temizlemem gerekiyor. Normalde bundan almadım ben. Ee, ama bunu yollamışlar. O yüzden bununla yapalım. Of, saçımı topladım ya. Neyse şu an bunu kullandım. Siz oraya kaçırdınız ama ben saçıma cebelleştiğim için şimdi yüzümü yıkayacağım. Of, şu anda bu yıkama yapmak o kadar garip hissettiriyor ki ama böyle hani aslında yapmanız gereken budur ama hayatta her gün aynı olmaz ve bu kadar uğraşasınız gelmez. İşte bu yüzden benim doğru düzgün bir cilt rutinim yok. Neyse. <laughs> Bence ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Şimdi ilk olarak toniği, ilk olarak tonik miydi? İlk olarak yoksa sonra nemlendirici miydi? Sanki tonikti ama ben bir sorayım Dilay'a. Güzel yuvarlak pamuklarımdan yok. O yüzden bildiğimiz stabil bir pamuk kullanacağım. Açsaymışım abi bunu. <laughs> İlk olarak tonikle kardeşim abi şunu. İlk olarak tonikle suratımızı temizliyoruz. Var ya, ben bir şeyler kesin yanlış yapıyorum ama neyse bakın öğreneceğiz. Öyle sabahları kalktığında video niye çekersin ki? Abi korkunç görünüyorum gerçekten. Saçım da aşırı komik değil mi? <laughs> Tonikle işimiz bitti. Şimdi nemlendiriciyi süreceğim. Nemlendiriciyi normal elime süreceğim. Elime sıkacağım. Ne süreceğim? Yani.
Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. İki fıs aşağı yukarı. Normal bir nemlendirici sürmeyi de bilmiyorum ki. <laughs> Bu bir tık fazla bile geldi bence. Yarın daha az sürelim ve ondan sonraki günler. Var ya, kesin bir şeyler yanlış yapacağım da. <laughs> Neyse, deneye yanıla öğreneceğiz artık. Ee, bu toniği süreceğim suratıma. Ped olan pamuklardan almam lazım acil. Şimdi birazcık kurumasını bekleyelim. Çok azıcık. Şimdi de bu nemlendiriciyi süreceğiz. Bu normalde aslında hani sabahları kalkarsın dışarı çıkmadan önce güneş kremi sürersin ya. Kesin. Ondan önce de herkesin sürmesi gereken nemlendirici. Yağlı cildiniz de olsa su bazlı olacak şekilde. Ama ben bu yaşıma kadar böyle bilmiyorum nasıl geldim. Bugün evden çıkmayacağım. O yüzden başka bir şey sürmeyi düşünmüyorum. Yani güneş kremi ya da herhangi bir makyaj ürünü. O yüzden bu sabahlık bu kadar. Günaydın. Şimdi saçımı başımı toplayayım. Bu arada yapalı bayağı oluyor. Siz belki görmediniz o kısmı ama şuramda bir sivilce çıktı ve sonra aramızdan ayrıldı. Öyle. Kayıyor musunuz şu an? Kayıyorsunuz. Şimdi yine bununla başlıyorum. Bu maşallah bitmedi vallahi. Yine koymuşsunuz siz. Yerinizi değiştirmişim. Çünkü niye değiştirmeyeyim? Şimdi pamukla, yanında aldığım pamukla toniğimizi süreceğiz. Her seferinde niye anlatıyorsam. Zaten ilk yapıştığında gördünüz. Bu aslında o kadar zayıf bir cilt bakımı ki. Yani hiç ne yapmasını bekliyorum açıkçası hiçbir fikrim yok. Bez değiştiriyorum. Çünkü değiştirmeliyiz bence. De, yani yoksa acaba normalde değiştirmesi gerekenden daha da mı az değiştiriyorum? Göz kapaklarımı sürmeli miyim hiç bilmiyorum. Sürelim. Yani. Bence gerek yok ama neyse. Tonimi sürdük. Da bayağı hızlı bitiyor biliyor musunuz? Yani daha bir hafta olmadı kullanmaya başlayalı. Biraz bekleyeyim kurusun, sonra da nemlendiriciyi süreriz. Şimdi nemlendiriciyi süreceğim ama yani proporsiyon olarak, no, proporsiyon mu deniyor? İki sıkım tam yetiyor. O yüzden ilk bir sıkım alıyorum. Onu sürüyorum. Tamamdır. Şimdi de evden dışarı çıkacağım için güneş kremini süreceğim ama bunu size göstermem gerek yok herhalde. Evet, bayağıdır çekmiyordum. Hatta birazcık da yapamadım. Anlatayım size neler olduğunu yapamazken. Şöyle bir cildimi görün öncelikle. Yapamadığım süreçte süre, cildimde bir yağlanma oldu her zamanki haliydi aslında ama bence bir tık şu an normale göre fazla.
Onun dışında şimdi yapalım. Acaba size en son hangi şeyi gösterdim? Çünkü ben en son bir tane küçük tüple yapıyordum ya. O bitti. Onu yapmıyorum artık. Bu bunun mesela temizleme suyu vardı. Bununla başlıyorum. Şu an akşam saat zaten, sabah değil. Biraz bekliyorum ki aralarda kurusunlar. Şimdi bunu yine sürüyoruz. Toniğimizi. Şu an kaçıncı gündeyiz hiç bilmiyorum ama artık ben bunları editlerken yazarım da size. Evet, nereye koyacağımı bilemedim çünkü tripod bende değil. Herkese merhaba. Bugün artık bayağıdır kullandığım ürünün size etkilerini göstermek istedim. Lakin bu videoyu çekeceğim belliydi ya. Suratıma bakın. Gerçekten. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Burayı birazcık oynadım. Kendim kaşındım. Yani burası aslında kabarmamıştı önceden ama şurası, bu, işte bunlar. Yani şu an suratım hiç iyi halde değil. Ama ürünlerle alakası olduğunu düşünmüyorum. Ben zaten arada da videolarda gördüğünüz bazı bölümlerde gerçekten cildim mükemmel olduğu bir dönem var. Ama şu anda sınav haftamdayım. O yüzden kendi stresim de aşırı yoğun. Kesinlikle cildimde bir farklılık olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle daha böyle sıkı hissettiriyor cildim. Diyelim ki bunun gibi bir şey yapacaksınız. Tabii herkes de aynı olmaz ama hani benim birazcık şey beklentim vardı. Hani yüzümde çıkacak olan sivilcelerde biraz azalma olmasını beklemiştim ama hiç bana mısın demedi. Gerçekten e, çıkacak olan sivilce çıktı yine de. Hiç, hiç şey yapmadan hani bu kız cilt bakımı yapıyor ben çıkmayayım aman işte şey olmasın, hiç bana mısın demedi yani. Şu an zaten cildimin ne kadar kötü olduğundan görüyorsunuzdur. Yani büyük ihtimal bunlar şu anda stresle de alakalı ama bir önceki videoda ya da ondan önceki videoda bir ara cildim bayağı iyiydi. Yani aşırı iyi gidiyordu. Ama yani hiç cilt bakımı yapmasam da cildimin zaten böyle dönemleri oluyordu. O yüzden derseniz ki Çağla bu çok iyi miydi, işte bu cilt bakımı kesinlikle herkes yapmalı mıydı? Yani çok bir işe yaradığını söyleyemeyeceğim sanırım. İnsanlar şey yapıyor mesela bir ay iki ay birini kullanıyor, sonra iki tane fotoğrafını koyuyor. İşte şey ne kadar diyorsun ki of çok işe yaramış falan. Benim şu an ikisi halini koysam benim ilk halim şu an kendimden daha iyi. Video bu kadar. Yani birazcık hayal kırıklığı gibi oldu aslında. Yani şey görebilirsiniz. Sınav haftasında değilken en son yaptığımda cildim nasılmış bir önceki videoda bunu çok net görebilirsiniz. O yüzden video tamamıyla bir hayal kırıklığı oldu diyemeyeceğim. Sadece bitirme zamanım sınav haftama denk geldiği için böyle bir hayal kırıklığı yaşıyorum şu anda. Onun dışında videoyu kapatayım. Yani yine devam edersem zaten Instagram storylerinden de paylaşırım cildimin halini sınav haftasından sonra. Normal insan formlarına geçtiğim zaman. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bu hareketi yapmadan videoyu kapatamıyorum biliyorsunuz ki. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere.